Bugün sizlerle birlikte konumuz Formula 1, Ferrari neden elendi, niye bu kadar kötü ve Çin Grand Prix'si şöyle bir üzerinden geçeriz diye düşünüyorum. Yani sakın kaçırmayın, takipte kalın. Evet, konumuz Çin Grand Prix'si. Ferrari'ye ne oldu? Ne oldu da sprint formatında kazandı, pole aldı ve daha sonra elendi falan filan, diskalifiye oldu yani. Şimdi öncelikle sprint formatını çok sevmediğimden her zaman bahsediyorum. Çünkü böyle bir sprint formatı yarış öncesinde bir prova gibi bir şey oluyor. Takımlar daha önceden neler olabileceğini bilerekten ona göre vaziyet alıyorlar. Daha sonra araçlar birbirlerinin arkasına böyle diziliyorlar ve geçebilene aşk olsun, farklı bir şey olana aşk olsun gibi bir şey oluyor. O yüzden hafta sonu bence sıkıcı geçiyor. Evet, ne kadar Çin Grand Prix'sinde sprint yarışı heyecanlı geçse de bence ana yarış o kadar heyecanlı değildi. Sezonun ikinci yarışı olan Çin Grand Prix'si bizi heyecanlandırdı işte. Yarışa da doyacağız böyle, ikinci yarışta sprintti, sıralama turlarıydı, çifter çifter ne güzel gelecekti. Ve hatta hafta sonunda güzel de başlamıştı Ferrari, hani Ferrari fanları açısından iyi olsa gerek diye düşünüyorum. Lewis Hamilton Ferrari'ye ilk sprint zaferini ve kendisinin de ilk sprint zaferini getirmişti. Her şey gayet güzeldi. Hatta şaşırdık nasıl oldu bu araba buraya geldi falan diye. Ve hatta yarış için umut vermişlerdi. Daha sonra neler oldu? Ferrari elde ettiği verilerden işte kolerasyon, biz çok iyiyiz falan diyorlar ya. Ayar değiştirdiler. Ve söylentilere göre Charles'ı da dinlediler. Charles Leclerc'e doğru yöneldi araç. Ve sonucunda ana yarışı 5. ve 6. olarak bitirdiler. Bu beklenmedik bir şeydi çünkü Lewis pole almıştı. Bir türlü hız bulamadılar. O sprint yarışındaki lastik performansı, lastik ısıtma ve aynı zamanda da lastik çalıştırma kabiliyetinden ana yarışta ve sıralama turlarında eser yoktu. Eser yani hiç kalmamış. Ya arkadaşım, sizler çalışan bir sistemi hiç ayar değiştirmeden ana yarışa gitseydiniz bence daha iyi sonuç alırdınız diye düşünüyorum. Yani Ferrari her zaman olduğu gibi güncelleme nasıl getirip aracı geri götürüyorsa iyi çalışan bir şeyi ayarı daha iyi yapmaya çalışınca geriye götürüyor. Helal olsun. Bu gerçekten büyük bir başarı ve beceri olsa gerek. Ben sizin mühendisliğinize başlayayım. Şimdi tabii ki işler ne kadar kötü gidebilir diye düşünmek de gerekiyor. Tam böyle ya tamam işte sezonun ikinci yarışı olabilir böyle şeyler. Daha taşlar yerine oturacak. Bak Vasseur'ün açıklamaları var. Bak Loic Serra'nın açıklamaları var. İşte hız katacaklar. İşte sprintte de bir şeyler becerdiler. Daha becerirler. Hatta pit stoplarda da ikinci yarış üst üstedir en hızlı pit stopları yapıyorlar derken yarıştan 3 saat sonra iki Ferrari'nin ve Pierre Gasly'nin diskalifiye olduğu haberini aldık. Muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Üstüne mum diktiniz, mum. Şimdi ben burada FIA'ya kızamayacağım. Kural kuraldır. Yani 1 kilo da olsa 0,1 milim de olsa kuralların işlenmesi ve kuralların uyulması gerektiği kanaatindeyim ben de. Yani ne olacak ki 1 kilo? Oradan 1 kilo daha, 1 kilo daha derken o zaman araç 750 kilo olsun değil mi? Kilo konusundan bahsederken Charles'dan bahsedelim. Charles Leclerc yarış sonundaki ölçümlerde ağırlık sınırının altında bulundu. Ferrari itiraz etti, dedi ki işte kanat kırık, işte o kırık kanat yüzünden öyle oluyor.
FIA da dedi ki tamam okey, sağlam kanadı takın öyle tartacağız dedi ve araç 799 kilo geldi. Yani 1 kilodan diskalifiye oldular. Bu arada Pierre Gasly de bu 1 kilo sebebinden diskalifiye olmuştur. Yani Charles Leclerc ile aynı kaderi paylaşıyor kendisi. Geçelim Lewis Hamilton'a. Lewis Hamilton'a ne oldu? Niye diskalifiye oldu? Ondaki durum bambaşka. Tamamıyla Ferrari mühendislerinin becerikli, muhteşem, muazzam ayarı sayesinde aracın, ben hani bunu muhtemelen diyorum ayar konusunu, çünkü araç yere daha fazla yakınlaşıyor ki plank dediğimiz o arabanın altında bulunan tahta yere daha çok sürtüyor ve yarış sonunda ölçümlerde FIA bu tahtanın 9 mm kalınlığında olması gerektiğini söylüyor. Bu çok önemli bir şey FIA için. Ancak Hamilton'ın aracı 8.7 milimle diskalifiye oluyor. Yani burada baktığınızda 0.3 milim gibi bir farktan bahsediyoruz. Evet, bu çok azmış gibi gözükebilir ama tekrar edeyim, kural kuraldır ve kuralların uygulanması gerekir. Muhteşem Ferrari ve muhteşem Ferrari mühendisleri çalışan ve düzgün olan arabayı, bu arada sprint yarışındaki kontrollerden sonra bu konuyla ilgili herhangi bir sıkıntı yoktu. Aracı daha iyi yapmak için ayar değiştirdiler ya. Hem yere basma kuvvetini arttırdılar tahminimce, hem de süspansiyon ayarında aracı biraz daha yere yaklaştırdılar ki plank dediğimiz o arabanın altındaki tahta maalesef sürte sürte fazla aşındı. Yani anlayacağınız Ferrari bildiğiniz gibi ve bizi şaşırtmamaya devam ediyor. Teşekkür ediyoruz kendilerine ve ben Fred Vasseur'ün de birazcık suyunun ısınmaya başladığını düşünüyorum. Arkadaş, ellerinizde iki tane muazzam pilot var. Fabrika var. Yılların deneyimi var. Eğer sizler halen daha başarılı olamıyorsanız kapatıp bu fabrikaya gidin. Formula 1'den çekilin ve Ferrari'nin adını kirletmekten vazgeçin arkadaşlar. Benim Ferrari ile ilgili düşüncelerim böyleydi arkadaşlar. Aynı zamanda da neden diskalifiye olduklarını açıkladım sanıyorum. Ve Çin Grand Prix'sinde Kimi Antonelli'yi tebrik edeceğim. Gayet iyi bir yarış çıkarttı. McLaren'leri tebrik etmek gerekiyor. Dubleleri var sonuç itibariyle. Motor sporları ve Formula 1 hani geneline baktığımızda Çin Grand Prix'si fena bir yarış değildi. Fakat dünyanın en eğlenceli ve en heyecanlı yarışı değildi arkadaşlar. Sizler Çin Grand Prix'si konusunda neler düşünüyorsunuz? Aşağıda bana yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.